Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere şifresiz bir şekilde TikTok takipçi hilesi yapabileceğiniz bir site göstereceğim. Ve bu videoda sıfırdan bir hesap arkadaşlar. Sıfır takipçili bir hesabın takipçisini uçuracağız. En kötü bir dakika içerisinde 1000 takipçi kasacağız bu TikTok hesabına. Göstereceğim sitede arkadaşlar sadece TikTok takipçi hilesi değil, isterseniz Instagram takipçi hilesi veya YouTube abone hilesi de yapabiliyorsunuz. Ve bu işlemi isterseniz mesela bu sitede bakiye kazanma bölümü var. Bedava bakiye kazanarak takipçi satın alabiliyorsunuz arkadaşlar, binlerce falan. Ya da isterseniz hiç uğraşmadan direkt bakiye ekleyerek de alabiliyorsunuz. Zaten fiyatları bayağı ucuz arkadaşlar. 2 TL mesela 2 TL'ye 1000 adet takipçi alabiliyorsunuz bu sitede. Zaten ben şimdi her şeyi detaylı şekilde göstereceğim sizlere. Videoya başlamadan önce son videolarımı da görüyorsunuz. Dikkatinizi çekecek bir video varsa onu da izleyebilirsiniz. Mesela son videomda YouTube abone hilesi var gördüğünüz gibi. Burada da Instagram takipçi hilesi, burada da internetten para kazanma. İstediğiniz videoyu izleyebilirsiniz, işinize yarayacak olan. Evet, şimdi de TikTok takipçi hilesi yapacağımız hesaba da geldik arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi 4 takipçisi var. Şöyle F5'te atalım. Düşme ve artma var mı diye kontrol edelim. Evet, düşme de yok, artma da yok. 4 takipçi var şu an. Şimdi takipçiyi uçurabiliriz. Şimdi de TikTok takipçi hilesi yapacağımız siteye geldik. Ben bu sitenin linkini açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Evet, şu an siteye de giriş yaptık arkadaşlar. 2 TL gibi fiyatlara 1000 adet takipçi alabilirsiniz demiştim. Gördüğünüz gibi burada mesela 2 TL 95 kuruşa 1000 adet Instagram takipçisi alabiliyorsunuz. Ama bu videoda amacımız TikTok takipçi olduğu için ben sizlere TikTok takipçi bölümünü göstereyim. Bu arada sadece takipçi hilesi değil, beğeni hilesi, izleme hilesi, birçok şeyi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sitede tüm seçenekler mevcut. Gördüğünüz gibi izlenme, hikaye, kaydetme, mavi tikli hesaplardan bile hizmetler alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve burada da TikTok takipçi bölümü var. TikTok takipçi bölümüne de geldik arkadaşlar. Mesela 1000 adet takipçiyi 11 TL gibi fiyata alabiliyorsunuz. Hangisini alsak, 13 TL'lik mi? Şöyle arkadaşlar, sadece linki kopyalıyorsunuz. Hiç şifre falan girmenize gerek yok. Linki de yapıştırdık. Şöyle ilk başta 50 adet atalım, göstereyim sizlere maksat servisi. Siparişi oluştur diyoruz. Gördüğünüz gibi siparişiniz alındı. Burada zaten servisler bölümü var arkadaşlar. Tüm fiyatları buradan kontrol edebilirsiniz. Kendinize hangisi en uygun fiyatsa onu seçer, onu alırsınız. Instagram takipçi hilesi olsun, TikTok takipçi hilesi, Facebook takipçi hilesi, Twitter takipçi hilesi, tüm platformlar mevcut arkadaşlar. İstediğiniz hizmeti alabilirsiniz bu siteden. Burada mesela bakiye yükleme bölümü de var. PayTR güvencesiyle bakiye yüklüyorsunuz. İster IBAN'larını atarsınız parayı, İster kredi kartı, banka kartınızla 3D güvenli ödeme yaparsınız. Bakiye iki şekilde de anlık ekleniyor arkadaşlar.
Burada arkadaşlar bedava bakiye kazanma bölümü var. Satış ortağı. Buraya size özel bir link veriliyor. Bu linkle kullanıcı davet ediyorsunuz. Mesela sitenin videosunu çekebilirsiniz. Açıklama linki koyarsınız. Bu şekilde bedava bakiye kazanabilirsiniz arkadaşlar. Benim kazandığım bedava bakiyeyi görüyorsunuz. 132 TL bedava bakiye kazanmışım ben mesela. Bir sıkıntı yaşarsanız zaten burada destek talebi bölümü var. Burada da canlı destek bölümü var. Evet, şu an takipçiler gelmeye başladı bile arkadaşlar. Gördüğünüz gibi anlık başladı. Şöyle bir F5 atıyorum. Şu an 13 oldu. Gene bildirimlere de bakabiliriz. Takip edenler de bu full böyle arkadaşlar. Fotoğraflı hesaplar falan zaten. Gene F5 atıyorum. Gördüğünüz gibi gene arttı. Bu şekilde istediğiniz kadar TikTok takipçisi alabilirsiniz. İster bedava bakiye kazanarak satın alın arkadaşlar. İsterseniz bakiye yükleyip hiç uğraşmadan direkt hazır şekilde satın alın. Şifresiz ve fiyatlar çok uygun arkadaşlar. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.